Asgari ücret, emeklilikte yaşa takılanlar ve kadro düzenlemesi ile ilgili son dakika açıklaması. Çalışma Bakanı Bilgin, sözleşmeli personel çalışma şartlarını değiştirmeyi düşünüyoruz. Çalışmayı tamamladık. Önümüzdeki hafta ya da bu ay içinde paylaşacağız açıklamasını yaptı. Enflasyonun etkisinden koruyacak bir asgari ücret belirleneceğini ifade eden Bilgin, temel siyasetimiz emeğin tahrip edilmesinin önüne geçmek dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun iki bin yirmi üç yılı bütçelerinin görüşmeleri başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç bütçesinin sunumunu yaptı. Sözleşmeli memurlar bu ay kadroya geçecek. Bakan Bilgin, sözleşmeli personelin kadroya geçiş çalışmasının bu ay tamamlanacağını söyledi. Bilgin, sözleşmeli memurları bu ayın içerisinde kadrolu hale getireceğiz. Çalışmayı tamamladık şeklinde konuştu. Asgari ücret ne kadar olacak? Bakan Bilgin, asgari ücretle ilgili de komisyonda açıklama yaptı. Bilgin, Aralık ortasında asgari ücret komisyonunu toplayacağız. Temsilcileriyle bunu gerçekleştireceğiz. Tüm emekçilerin enflasyon karşısında koruyacak sosyal devlet duyarlılığıyla işe başlıyoruz dedi. Emeklilikte yaşa takılanlar Aralık'ta mecliste. Bakan Bilgin, milyonların beklediği emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesiyle ilgili de konuştu. Bilgin, biz bu sene meclisin kararıyla üç bin altı yüz ek gösterge meselesini düzenledik. Yaklaşık altı milyona yakın insanın emeklilik şartları düzenleyecek kapsamlı düzenleme yaptık. İnşallah Aralık ayı içinde meclise takdim edeceğiz emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini dedi. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi ile ilgili değerlendirmelerde bulunan vergi uzmanı Muhammed Bayram, özellikle Aralık ayı telaffuz edilmişti. Ocak ayında dilekçe verilebilir, Şubat ayında emekli olunabilir, maaş alınabilir demiştik. Bakan Nebati dün bir tarih verdi. on beş Ocak itibariyle yürürlüğe girmesi bekleniyor. Bunda anlamamız gereken on beş Ocak'ta dilekçe verilir, Şubat ayında emekli maaşları alınabilir. Ama bunun Aralık ayına gelmesi ve yılbaşına sarkmasında bir sürü handikap var. Hem işveren hem de vatandaş nezdinde. Çünkü bu bir an önce yasalaşması gereken bir durum. Çünkü vatandaşlarımız eksik kıdem gün sayıları varsa borçlanma yapacak ya da kanuni olarak devlet bir hak tanıyacak.
Diyecek ki sen bin prim gün sayılı günü borçlan. Bu borçlanmalar hep asgari ücret üzerinden hesaplanır. Asgari ücret yükselirse eğer bu borçlanma rakamları da yükselecek. O yüzden sene başı itibariyle hem asgari ücretin yeni düzeyi belirlenecek, aynı şekilde borçlanma tutarı da yükselecek, ifadelerini kullandı.